Ya tamam ya! Allah'ım ben! Evet Gürkan Efendi, seni dinliyorum. Gazeteci Rıdvan senin helikopterinden suya atıldı. Bu işi kiminle yaptınız? Bu adamı niye öldürdünüz? Söyle bakalım. Bak bu işten kurtuluşun yok. Sana açık açık söylüyorum. Bu şerefsizler benim arkadaşımı kaçırdı. Şu an bütün emniyet peşlerinde. Eğer sen anlatırsan derdini bana... ...senin için ne yapabiliriz ona bakarız. Esat müdürünün senin burada olduğundan haberi var mı? Burada soruları ben soruyorum. Cevap vermediğin her an... ...suçunu kabul etmiş oluyorsun. Cinayet senin helikopterinde işlendi. Bu ne demek biliyor musun? Müebbet diyeceğim, farkındasın değil mi? Bu iddialar çok vayip. Bunlarla ilgili elinde delillerin, kanıtların olmalı. Ya açılmış bir soruşturma varsa, savcı da çağırırsa ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bu işin savcısı da benim, hakimi de. Eğer bu söylediklerim doğruysa çok büyük bir gücü karşına alıyorsun demektir. Hiç kimse devletten daha güçlü değildir. Sen öyle san. Bunları devletten ayırt edebilmek öyle kolay değil. Ama yine de ben bildiklerimi anlatırım. Aferin anlat bakalım. Aç. Açsana. Alo. Ortağını özlediysen her şeyi anlatabilirsin Gürkan. A anlamadım. Biz sana ne dedik? Kim, nerede, ne yapıyor? Biz biliriz. Günahların sevaplarına ağır gelirse... ...dostların gereğini yapar. Hoparlörü al telefonu. Hoparlörü al lan şuna. Tamam he. Kimle konuştun lan? Cevap ver, kimdi o?